Öyle Sayın Başbakan gibi söz verip sözünün arkasında duran bir insan değiliz biz.
İster doğuda yaşayalım, ister batıda, ister güneyde yaşayalım, ister kuzeyde, ister Orta Anadolu'da yaşayalım. Biz bir bütünüz. Sapmayacağız inançlarımızdan. Neyin ne olduğunu artık hepimiz biliyoruz. Gerçekleri de biliyoruz artık. Gerçekleri halka anlatmak hepimizin temel görevidir. Şu Türkiye'nin geldiği noktaya bakın 10 yılda. Enerji kesintilerine bakın. Değerli arkadaşlarım, 21. yüzyılın Türkiye'si böyle mi olmalıydı?
Gelen yük ne kadar? 7 milyar lira. 4 milyar zaten harcanıyor. 7 milyar da ilave ettiğimizde yaklaşık 12 milyar lira civarında bir para.
Mersin Güneydoğu'nun incisi haline geldi. Gidin sahilde gezin bakalım. Güneydoğu'da nerede böyle bir sahil bulabilirsiniz?
Bulamazsınız.
Olağanüstü güzel. Deniz temizlendi. Büyük ölçüde arıtma yapıldı.
Yukarı doğru çıkıyor ya. Düğmeye basın arkadaşlar. Yukarı doğru çıkıyor ya. Düğmeye basın arkadaşlar. Yukarı doğru çıkıyor ya. Düğmeye basın arkadaşlar.